Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugünkü videomuz İncehesap'la beraber hazırladığımız ve sizlerin oldukça uygun fiyata RTX tabanlı ekran kartına sahip bir hazır sistem olacak. 15-16 bin TL bandında bir hazır sistem istiyordunuz. Özellikle RTX ekran kartlı bir sistem. Biz de bu sistemi sizler için getirdik. Lafı hiç uzatmayacağım. Gelin dilerseniz sistemimizin bileşenlerine yakından bakalım. Sistemin kalbinde ekran kartı tarafında Gainward'ın RTX 3050'sine yer verdik. Ekran kartımızın VRAM'i 6 GB. Tek fanlı yapısı sizleri korkutmasın sevgili dostlar. Birazdan oyun testindeki ekran kartının ısı değerini de göreceğiz. Ortamın sıcaklığı testi gerçekleştirdiğimde 27 dereceydi. Zaten hava sıcaklığı da 30-32 dereceleri gösteriyordu. Dolayısıyla yaz ayındayız. Oldukça sıcak bir havada yine bu testi gerçekleştirmiş olduk. Tamamen de temperli cam kapalı bir şekilde bu testleri de gerçekleştirdiğimi belirteyim. Biliyorsunuz ki RTX ekran kartlarında, Nvidia tabanlı ekran kartlarında DLSS teknolojisi uzun yıllardır aramızda. Dolayısıyla DLSS teknolojisiyle beraber oyunlardaki 2 kat 3 kat FPS artışını da gözlemleyebiliyoruz. Gelin dilerseniz DLSS'i hep birlikte tekrar yakından hatırlayalım. Burada DLSS'i aktif hale getirdiğimizde normal olan FPS'in daha da üzerine çıkabiliyoruz. Bu teknoloji sayesinde yapay pikseller oluşturularak görüntü düşük çözünürlükte işleniyor. Dolayısıyla bize herhangi bir çözünürlük kaybı olmadan bu teknoloji sayesinde oyunları 2K, 4K, 1080p ultra ayarlarda oynamamıza da imkan sağlıyor. İşlemci tarafında da İncehesap'la beraber güzel güncel bir işlemci sizler için seçtik. Intel'in i3 13100F'ine yer verdik. İşlemcimiz 4 çekirdek 8 izlekten oluşuyor. Oyunlarda bizi rakiplerimizden sıyıracak ve FPS değerlerini artıracak, özellikle FPS oyunlarında işimize yarayacak L3 ön belleğinin boyutu 12 MB. Yine işlemcimizi stok fanla kullandık. Stok fan ile beraber oyun testlerini de gerçekleştirdik. Anakart tarafında da giriş orta seviye bir anakartı sizler için seçtik. Özellikle MSI kalitesiyle de sizleri buluşturmak istedik. Dolayısıyla bu sistemi hatta ileride güncellersiniz bile sisteminizi çok güzel besleyebilecek bir anakarta da yer verdik. RAM tarafında Viper'ın 2x8 toplamda 16 GB 3200 MHz'lik DDR4 RAM'lerini tercih ettik. Depolama tarafında M.2 SSD kullandık. 512 GB'lık Patriot'un M.2 SSD'sine yer verdik. Bu SSD'mizin 3000 MB bölü saniye okuma, 2200 MB bölü saniyede yazma hızı bulunuyor. Kasa tarafında HyperZoe kullandık. Ön tarafta 2 adet 120 mm'lik Rainbow LED aydınlatma bulunurken arka tarafta da yine bir adet Rainbow LED aydınlatmayı görüyoruz. Kasanın hava tarafında termal anlamındaki başarımı, salınımı gerçekten güzel. Bu fiyat bandında güzel iş çıkartan bir kasa. Yine ön tarafta da yarı bir mesh sistem bizleri karşılıyor. Oyunculara yönelik bir sistemde olduğu için Rainbow LED detaylar da burada unutulmamış. Bu sistemi satın aldığınızda bu kasayla beraber 350 wattlık güç kaynağının da birlikte geldiğini belirteyim. Sistem bileşenlerine yakından baktığımıza göre gelin dilerseniz bu sistemin oyun performansını hep birlikte yakından bakalım.
Dostlar, sizler için İncehesap'la beraber oldukça düşük bütçeli güncel oyunları 1080p'de oynayabileceğiniz güzel bir hazır sistem sizler için çıkarmaya çalıştık. Bu sistemle alakalı tüm linkleri bu videonun açıklamalar kısmında da bulabileceksin. Bu videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Bu tarz hazır sistem videoları için beni takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.